Sevgili Aslan Burçları, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte 23-29 Mayıs haftasını inceleyeceğiz. Bu hafta sizleri neler bekliyor? Bu konulara değineceğim. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Evet sevgili aslanlar, 23-29 Mayıs haftasına 23 Mayıs'ta Merkür'ün Boğa burcundaki retro hareketiyle başlıyorsunuz. 10. evinize etki ediyor. İş, kariyer alanlarınız, toplum önü statü konularınız ön planda olacak. Geçmişten gelen anlaşmalar, sözleşmeler gündeminizde olabilir. İş ve kariyerinizle ilgili sağlam adımlar atma eğiliminde olacaksınız. Hata yapmamak adına ince eleyip sık dokuyacaksınız. Bu konuları ele alırken. Güneş İkizler Burcu'nda. Sosyal çevre alanlarınız genişliyor. Fazlasıyla sosyalleşeceğiniz bir zaman dilimi. Venüs Koç burcunda. Aşk ve finansal konularınızla ilgili bir takım şans ve fırsatlar getirecektir. Uzak yerlere yolculuklar yapmanız, uzaklardaki tanıdıklarınızdan bir takım haberler almanız söz konusu olabilir. 25 Mayıs'ta Mars Koç burcuna geçiş yapıyor. Bazı kararlar alabilir, harekete geçmek isteyebilirsiniz. Anilik, fevrilik de verebilir. Ani hareketlerden, ani kararlardan kaçınmanızda fayda var. Hatalar yapmanız da söz konusu olabilir. Elbette harekete geçin ama kararlarınızdan emin olarak ilerlemeye çalışın. 27 Mayıs'ta Venüs ve Plüto karesi mevcut. Kıskançlık konularınız gündeme gelebilir. İkili ilişkilerde sorunlar yaşanabilir. Bu konulara dikkat etmenizde fayda olacaktır. 28 Mayıs'ta Venüs Boğa burcuna geçiş yapıyor. 10. eviniz etki alacak. Merkür de Boğa burcunda, retroda, aynı zamanda finansal konularda, çalışma alanlarında yoğunluklar yaşanabilir. Temponuzu biraz artırmanız gerekebilir. Bu süreçte bazı şans ve fırsatlar da sizlerle olacak. Değerlendirebilirsiniz. Kendinizi iyi noktalara taşıyabilirsiniz. 29 Mayıs'ta Mars ve Jüpiter kavuşumu gerçekleşecek. Hayalleriniz, hedeflerinizle ilgili ilerleme yolunda hız kazanacaksınız. Bir takım girişimlerde bulunmanız söz konusu olabilir. Yalnız girişimde bulunduğunuz konuların üzerinde hassasiyetle ilerleyin. Hırs yaparak hızlı ilerlemeniz doğru olmayacaktır. Sakarlıklara, kazalara karşı da dikkatli olmanızda fayda var. Haftanın etkileri sizler için bu şekilde olacak. Haftanız güzel olsun. Bol şanslar diliyorum sizlere sevgili aslanlar.